Bazı takıntılı arkadaşlar L P G sisteminin parçalarının görünmemesini ısrarla talep ediyor bizden. Şimdi bu aracımız Fiat Fiorino fabrikasyon L P G'li. Bakın fabrikadaki mühendis ölçmüş, biçmiş, bu regülatörü buraya koymuş. Bu gaz valfini buraya koymuş, filtreyi buraya koymuş. Yani görünebilir bir yerde. Tabii biz Candan Mühendislik olarak bunun daha estetiğini yapıyoruz. Daha güzel yere koyuyoruz ama biz de bunu görünür, kontrol edilir bir yere koyuyoruz. Bu mühendis bunu buraya koyarken amacı nedir? Herhangi bir gaz kaçağı, herhangi bir problem olduğunda kontrol edilebilir, görünebilir bir yerde olmasını sağlamak. Yoksa bu parçaları gizlediğinizde artık kontrol edemediğiniz bir noktaya geliyor. Çözümleri daha pahalı ve daha uzun oluyor. Fiat fabrikası da böyle düşünmüş ve regülatörleri ve parçaları bakın böyle görünebilir bir yere koymuş. Candan Mühendislik olarak fabrikasyon L P G'li tüm araçlara müdahale ediyoruz. Ayarlarını kontrol ediyoruz ve tüm sorunlarını gideriyoruz. Yedek parçalarımız mevcut. Bu aracımızda da bazı sorunlar var. Şimdi bunların hepsinin çözümünü üreteceğiz. Çünkü burası Türkiye'nin en büyük otogaz montaj servisi.